Arkadaşlar Ecrin Mina şimdi bize sayabildiği kadar sayacak. Bakalım kaça kadar sayıyor?
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi dokuz,
yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz.
otuz,
Şimdi otuzu say bakalım. otuz bir,
otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz dört, otuz
otuz altı, otuz yedi,
otuz yedi, otuz yedi, otuz iki, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki,
otuz sekiz, otuz dokuz, kırk, kırk bir, kırk iki, devam et. kırk üç,
kırk üç,
kırk dört, kırk beş, kırk altı,
kırk dört, kırk beş, kırk, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, beş.
kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli. Sen kaç yaşındasın? Mina bunu beş yaşındayken böyle sayıyor. <laughs>
<laughs>
Oo, sen kardeşini çok mu seviyorsun?
Anne söyler misin şurada?
Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. Bundan sonra haftada bir sayı sayma videosu çekeceğiz.
Ben.
Tamam mı? Mina detoksta da arkadaşlar. Nane de su içiyor. Detoksta kendisi. Görüşmek üzere. <laughs>
Otuz bir, otuz iki, bay bay.